Herkese merhaba, hoş geldiniz ve direkt konuya giriyorum. Bugün TikTok dansları yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sanırım Nazlı Can Taylan giriş yaptığı için tekrar benim bir herkese merhaba dememe gerek yok.
Tek başımıza yapmayacağız, annelerimizle birlikte yapacağız.
İzmit'teyim. Aylar yıllar sonra annemlerin yanına geri geldim. Dört günlüğüne. Gelmişken dedik ki ne yapsak ne yapsak. Video çekelim dedik. Annelerimizle çekelim dedik. Bence çok eğlenceli olacak. Önce bir size bir şey göstereceğim. Şuna bakın. Şu an aslında lapa lapa yağıyor, gözüküyor mu bilmiyorum. Çok güzelsiniz. <laughs> Kar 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 kar. Kar çok yağsın. Hepimiz eğlenip oyun oynayalım. Hey. Neyse şimdi annemin yanına gidiyorum. O aşağıda ortalığı topluyor. Gidip bakalım hadi ne yapacağız.
Ve şimdi size annemi takdim etmek istiyorum. Annem beni dokuz ay boyunca karnımda taşıyan ve bugünlere gelmemdeki en önemli faktörlerden bir tanesi deyip babamın gönlünü alıyorum. Ve annemi sahneye davet ediyorum. Karşınızda Özlem Taylan. Bir şeyler söylemek ister misin?
E, keyifle izliyorum. <laughs> Bravo kanal.
Kanalımızın en büyük fanı.
<laughs> Evet.
Evet.
Keyifle izliyorum. Harika işler başarıyorsunuz. Zaten sizlerin başaramayacağı bir iş yok. <laughs> Harikasınız.
Gözyaşlarım pıt oldu. Teşekkür ederim canım annem. Sorulmaca. Daha önce hiç TikTok dansı ben yapmadım. Annem zaten yapmadı. Şurada televizyonumuz var. Televizyondan dansı öğreneceğiz. Ve sonra da çekmeye çalışacağız. Hayırlısı deyip direkt başlıyoruz. Tamam mı?
Hadi bakalım.
İlki Savage dansı. Zaten hiç yapmadığımız için gittik hemen en popülerlerini seçtik. Ne yapabiliriz yani?
Hazır mısın?
Evet.
Evet. Hadi dağılın.
Seyredeceğim canım Allah Allah.
<laughs> Sen oynayacak mısın?
Hayır.
Nazlı'nın babası oynamış.
Ayak uyduramam size.
Oynasana. Oynasana baban da üçüncü oyun.
O bayağı büyük yağıyor. Güzel. Ee, sen böyle ol öksüreceksin. <laughs> Herkes çok gergin.
İyiyim. Yok canım, gergin değilim ben.
Tamam, önce bir kameraya merhaba de.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öğreneceğiz ve başlıyoruz.
İki, kapatırken de sağ.
Bu ne ya?
Çalışalım, o başka hareket.
Sinirden öldüm. <laughs> Bu ne ya?
Annem daha ilk hareketten gitti.
Bu ne ya? Şu döndürmeyi şey yapamadım.
Bak böyle.
Böyle. Sonra hangisinden?
Sol elini, aşağıdaki elini yukarıya, yukarıdaki elini aşağıya böyle.
Ha. Yukarıdan aşağıya böyle. Evet. Sonra klasik magic.
Sonra da
Ey. Bu hareketten
Ey.
ey!
şunları yapın
Hmm.
Nırı,
Ey.
arkadaşlar.
ya!
Sağ şey iki.
Uuu, sen gönder şimdi.
Arkadaşlar elektronik yapamıyorsanız da dönün arkadaşlar. Elleriniz bu şekilde.
Bak Orhan.
İlk önce burada.
Orhan.
Tam böyle şekilde bir içe geldi. Kalça geriye gidecek. Iı. Sağ olabilir.
Aradınız mı siz bunu?
Sol ayak attım. Üç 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 dört.
Siz miyiz biz ya?
Yes.
Ödevin harfini.
Evet. Şimdi elimiz bu şekilde. Sağ diz step, sol diz step. Bir daha sol, sağ, and sol.
İyisin ha.
Beş, altı, yedi, sekiz. Sayıları aklınızda tutun arkadaşlar. Birinci sayıda ne yapıyoruz?
Tuttun mu?
Üçüncü sayıda ne yapıyoruz? Sayıları bilirseniz sol kol üstte. Ellerimizi iple bağladık gibi düşünün. Bağladılar elimizi. Ellerimi bu şekilde çevirmeye çalışıyorum. Topu bu şekilde çevirmeye çalışıyorum. Düşünmeden. Sürekli bu şekilde pratik yapın. Bum.
Böyle birisi burada, birisi aşağıda.
Dana. Tamam böyle böyle aşağı.
Tutun. Wave yaptık.
Ha, dalga, wave dalga.
Heh.
Ha.
<laughs> Wave yaptık. O mu? Bu mu?
Sonra
Sonra fop yaptık.
Hop.
Bu fop. <laughs>
Ha.
yavaş yapın, hızlı yavaş yapın.
Evet evet yavaş yapalım, ben onu editte hızlandırırım.
Tabii.
Gerçekten mi?
Herhalde yani.
Olur, doğru.
Biz bunu hızlısını yapamayacağız.
Dövüş sahneleri öyle oluyor.
Çok saçma.
Ağır çekim dövüşüyor, onu hızlıya veriyor.
Evet. Evet yani karma karışık oluyor, o zaman hareketleri yapamıyoruz.
Bir daha. Aynen. <laughs> Daha sonra senin sevdiğini yapacağız. Tamam, bir, iki, tak.
İki. Tak.
Pam. Pam.
Ha.
Dırı, dırı, nırı, nı, dırı, dırı, tak, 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 tak.
Anne.
Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And
Bu nedir ya?
you light me up inside like the fourth. The fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile.
Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to.
Ee, bravo.
Bitti.
Bir tane daha yapacağız.
I'm a savage. Pa, pa, classy, bougie, edgy, boom, sassy, moody, and yeah. Yani boom, boom, pa, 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 and pa. iki, üç. Ellerimizi bu şekilde sağ veya sol kolu çevirmesini.
Ya çok uzunmuş ya.
Bence daha kısa bir şey mi yapalım?
bir, üç. Bırak.
Bir gün önceden çalışmamız lazım.
Bir ay evvelden başlayın. Kazandığınız üyeleri de kaybedeceksiniz. Böyle
Bana o gönderdiğin şeyler var ya Instagram'dan hep D M'den.
Ha, onlardan mı?
Evet.
Tamam. Yapalım.
Getir telefonu seçelim hadi. Şimdi annemin özel isteğini yapacağız. Bakalım. Hazır mısın? Geç gönderiyorsun.
Çok zor yapamıyoruz. Aa Ece rahatın yerinde galiba.
Ece böyle bir şey olamaz.
Kim seçti bu şarkıyı? Böyle iğrenç bir şey olamaz. Çok zor.
Ece can çekişiyoruz can. Söyleyeyim mi?
Ha.
Bravo, bravo bize, bravo.
Aa, ama yapamıyoruz.
Bir de eğlenemiyoruz, anladın mı? Yapamadığımız için sinirler geriliyor burada. Ay yorulduk ya. Ay yorulduk.
Ben zaten var ya kendimi bir beğenmeyeyim, hayatta koydurmam siz onları. <laughs>
Ay çok kötü. Bir şey söyleyeceğim. Ne diyorsun? Şarkıyı sıfır beşe aldık. Biz sıfır beşte yapalım, onu hızlandıralım. Hiç de söylemeyiz, bir şey olmaz. <laughs>
İğrenç.
Gene.
Ya Nazlı bile zorlandı bunda, değil ki ben. Nazlı bile zorlandı.
Çünkü ben dans master'ı.
<laughs>
Sen niye saçlarını düzelttin? Videoda çıkmayacaksın. Ayakkabı da giymişsin.
Nasıl biliyor?
<laughs> Hayır, videoda sen yoksun.
Çalışacağım.
<laughs>
Siz rezilsiniz.
Babam bu arada Ercüment abiye meydan okuyor. Ercüment abi buradan bunu iletiyorum.
Oynayacak mısın?
Hayır.
Nazlı'nın babası oynamış.
Ayak uyduramam size.
Ama anneciğim bunu yapabiliriz. Önce bir kendimize güvenelim. Hazırız. yedi, sekiz. Bir yap. Bir dur şimdi.
Bir.
Bak böyle. Hop pat diye orada da ineceğim.
Aa.
Bir daha.
Sinirlendim.
Tamam gel sen de burada yap tamam.
Sinirlendim.
Gel. Orada gizli gizli yapıyorsun. Kimse görmüyor.
Aa.
Vay! Hadi gel. Orada öldü bitti çıkmak için gel. Tamam ben ortanıza geçeyim.
Yok canım.
Gel.
Bir.
Ha. <laughs> Ve sonra?
Buradan bak. Hop.
Yedi.
Aşkım bak. Bir iki üç aşkım, bir iki üç.
Aşkım, aşkım. Teşekkür ederim babacığım. Yine ihtiyacımız olduğunda gel.
Baştan sona ihtiyacınız var.
Bir Nescafe rica edebilir miyim?
Ha bitti o iş.
Bir Nescafe.
Kapandı, kafe kapandı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İki, dört, altı, yedi, sekiz.
Ne oldu? Ne oldu? Yaptık işte.
Bir kere daha
Dans,
Sekiz.
diyebilirim.
dans emek ister. Çalışınca her şey olur.
Bir iki üç dört.
Son bir, iki, üç.
Durma da bir şey yap yani. Durma yeter. Durunca yandakine bakma ne yapıyor falan diye.
Evet, öyle yapabiliriz.
Nerede diye.
Sonra direkt buraya dönüp böyle yapıyoruz. Böyle.
Bitti demek bu.
Evet, ellerim böyle bak. Böyle ellerim.
Bitmedi anacığım, bitmedi. Daha var.
Böyle. Ha, tamam mı? Wolverine, stupid, sağ, sol, tak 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 tak.
Sol bir, sağ, sol.
Çalıştık, yapamadık ama yaptığımız kadarını göstereceğiz artık. Çünkü bu bizden çıkmıyor maalesef.
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage. I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening? I'm a savage.
Nasıldı ilk TikTok sence?
Vallahi hip hop olduğu için ben hiç anlamam hip hop'tan. <laughs> Sen bana ver oyun havası.
Şimdi bu TikTok için ortamımızı değiştiriyoruz. Değişti mi?
Başlıyor.
Senden mi, benden mi, senden mi, benden mi? Bu hallere düşmemi Kader mi, talih mi, kader mi, talih mi, karnı dağlar aşmamız. Yoruldum, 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 yoruldum.
Kanalımıza geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bütün akrabalar izleyecek biliyorsun değil mi?
Hepsi izlesin.
<laughs> İzlesinler, izlenmemiz artsın. Sana da teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Göster bakayım yavrum nasıl çıkmış.
Tamam, izleteceğim ben sana hepsini. Size görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu kadardı ve ter içinde kaldık. Öncelikle konuk geldiği ve benimle bu danslara katlanıp elinden gelen her şeyi ve daha fazlasını yaptığı için anneme teşekkür ediyorum. Babam telefonla konuşuyor şu an ama babama da teşekkür ediyorum buradan. Babacığım teşekkür ederim. Evet.
Mersi.
Ve senin söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
Vallahi çok eğlenceli geçti. Biraz yorulduk.
Evet, çok yorulduk.
Çok uzun geçti aslında. Hiç öyle görüldüğü kadar kolay değil. Ama yapabildiğimiz kadar.
Burası farklı. Burası gerçekten farklı.
<laughs>
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Annelerimiz hakkında güzel yorumlarınızı da aşağıya bırakabilirsiniz.
Görüşürüz.